Yeni anayasa ve yenilenecek anayasa, hangi ismiyle bakmak isterseniz tabii ki önemli bir başlık. Ancak ben öncelikle şuna da dikkat çekmek istiyorum. Burada Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olarak kendisi bir ana muhalefet partisinin lideriyle görüşüyor. AK Parti Genel Başkanı olarak görüştüğünü düşünmüyorum. Yani siyasi bir zemin için değil, öncelikle mevcut tanınma anlamında Cumhuriyet Halk Partisi tarafı kanadının bugüne kadar kendisini mevcut iktidardan ve onun bulunduğu makamlardan ari tutması sebebiyle, ayrı tutması sebebiyle bence Cumhuriyet Halk Partisi'nin tekrardan hükümetle ve işte iktidarla barışma süreci olarak değerlendiriyorum. Aynı zamanda Özgür Özel'in kendisinin geldiği günden bu yana herkesle iletişim kurması ve geçmişinde Kılıçdaroğlu kadar sert ayrımlar veya sert kavgalarla gelmediği için, daha sakin ve daha iletişime açık bir yüz olduğu için masaya oturulabilmesi anlamında ilerleyen bir kapı açmak istediğini düşünüyorum. Aynı zamanda toplumsal bir mütabakattır anayasa. Bu konuda herkesi kapsamak zorundadır. Herkes derken ben bu konuya da değinmek istiyorum. Hani anayasanın ilk 4 maddesi, 66. maddesi az önce Ahmet Bey'in söylediği gibi zaten tartışılabilecek bir şey değil. Evet. Ve ben buradaki unsurlar diye belirtilen işte Kürt, Türk, Laz, Çerkez, Alevi, Sünni, bunların ayrımının yapılmasını dahi kabul etmiyorum. Yani herkes bu anayasada olmalı. Zaten herkes bu anayasada. 66. madde gereği bu millete herkes mensup. Bu ülkede bu kimliği taşıyan herkesin tanımı Türk ve bunun bir ırksal bazda karşılığı olmadığını anayasa bize açık ve net bir şekilde söylüyor. O yüzden mevcut anayasamız zaten herkesi kapsıyor. Mevcut anayasa eksikler içeriyormuş gibi yorumlamayı da doğru bulmuyorum. Çünkü benim anayasamda 66. madde belli. Milletin tanımını yapmış ve de bunun adına Türk milleti demiş. Kimseyi ırksal olarak dini, mezhep veya başka çeşitli unsurlarla ayırmamış. Bunu da net bir şekilde ifade etmiş. Burada ben bir de şu yönden bakmak istiyorum. Bugün aslında konuların ilerleyen süreçte geleceğiz. Ekrem Bey'in Almanya Cumhurbaşkanı ile beraber bir İstanbul gezisi söz konusu oldu. Ve bunun aslında tam karşısında geçen program hatırlarsınız ben teknik direktörüm, iki tane forvetim var diyen Özgür Özel'in siyasi bir hamlesinin de olmasının gündeme geleceğini düşünüyorum. Çünkü birileri bir yerlere göz kırparken, özel veya gizli görüşmeler yaparken İstanbul'a Konstantinopolis, Edirne'ye Adrianopolis tarzında beyanlarda bulunurken bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'yla Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı görüşmüş oldu. Bu da ilerleyen süreçte aslında belediye başkanı olan, <clears throat> şimdiden 2028 hayalleri kuran Ekrem İmamoğlu'na da bir mesaj olarak algılanabilir.
Nasıl bir mesaj?
Yani sen belediye başkanısın, İstanbul'da belediyeciliğini yap, ben Cumhuriyet Halk Partisi'ni yönetiyorum. Ben burada gerekli kararları alır, parti politikalarımı uygularım demek istemiş de olabilir. Çünkü bugüne kadar bizler Özgür Özel'e aday olduğu süreçten itibaren <clears throat> tavşan adayla başlayan bir lakapla gelinen noktada yine eş başkan mı değil mi diye sorguladığımız bir süreci atlattı. Ve bence süreci başarıyla atlattı. Şu an genel başkanlık makamını tek başına elde etmiş durumda. Ancak hala biz bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı herhangi bir icraatını konuşuyoruz. Ekranların hepsinde, bütün şu an televizyonları açın, herkesin ağzında Ekrem İmamoğlu var. Bugüne kadar son 20 yıl içerisinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın adını biz ne zaman andık? Yani Kadir Topbaş görevi bıraktığında anıldı, vefat ettiğinde anıldı. Yani diğer belediye başkanlarını hiç bu kadar anmazken inatla Ekrem İmamoğlu köpürtmesinin yapıldığı bu süreçte aslında iplerini eline almak isteyen bir Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olduğunu da düşünüyorum ben.
Peki gündem maddeleri ne olur Özgür Özel Erdoğan görüşmesinde?
Ya elbette <clears throat> yeni anayasayı zaten değerlendireceklerini, bu toplumsal mutabakatta Cumhuriyet Halk Partisi'nin de yer alacağını düşünüyorum. Zaten mevcut meclis denkleminde kendisinin vermiş olduğu, daha doğrusu kendinden önceki genel başkanın toplumda özgür ağırlığı olmayan siyasi partilere dağıtmış olduğu 40 vekilin, 39 vekilin Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclisteki gücünü azalttığını kendisi de bilincinde ve ilerleyen seçimde ayrılan ve ayrılıkçı olan tarafta olmamak adına yapılacak yeni anayasayı tekraren gündeme getirebilmek ve üçüncü bir anayasa girişimine girecek bir 2028 sonrası dönem hayal edemeyeceğine göre masada olmak isteyecektir.